Galatasaray Başkanı Dursun Özbek HTspor programında açıklamalarda bulundu. İşte Özbek'in açıklamaları, bazı kesimlerde bu sevgi iklimi olur mu Galatasaray'da diye yorumlar gelmişti fakat zaman şunu gösterdi. Gerçekten eğer siz vaatlerinizde, verdiğiniz sözlerde başarılı olursanız çünkü camia kulübü bana ve arkadaşlarıma emanet etti. Siz bu işleri inanarak yaparsak, özellikle Galatasaray'ın etik değerlerini ön planda tutarak bu süreci devam ettirirseniz camia da size inanıyor. Galatasaray bugün başarılı bir kulüp olarak ifade ediliyorsa, bizim kulübün içindeki sevgi iklimini yeşertmemiz ve sürdürmemizden kaynaklanıyor. Geliştirdiğimiz projelerle örnek olduk, geliştirdiğimiz projelerin örnek olabileceğini düşünüyorum. 2015 ila 2016'da biz bunları anlatırken rakiplerimizden Galatasaray İnşaat, Galatasaray Emlak Şirketi gibi yorumlar geldi. Gel gör ki, bugün herkes benzer projeleri yapma peşinde. Orada da Galatasaray'ın farkı ortaya çıktı. Hatta finansal boyutunda işin yapılandırmayı yapan bankalar nezdinde konuştuğumuz zaman onlardan bile teşekkür aldık çünkü bizim açtığımız kapı diğerlerine de örnek oldu. Türk futbolunun çıkışı, futbolun bu sürdürülebilir yapıya kavuşmasında en önemli unsur faaliyet dışı yapıların gelişmesidir. Bankalar Birliği'nden çıkış. Bankalar Birliği'nden çıkış bizim 2022'de camiayla buluşmalarımızda onlara yapacaklarımız işleri anlatırken Bankalar Birliği'nden çıkmak da vardı. O zamanlar hayal gibi gözüküyordu çünkü dağ gibi birçok vardı, faiz oranı giderek artmıştı, %50'nin üzerindeydi belli bir dönem. Yaklaşık 1,5 ila 2 milyar arasında oynayan bir faiz yükümüz vardı. Projelerin temeli 2014'e gidiyor. Galatasaray'ın da diğer kulüplerinden de en büyük parçası futbol. Bütün spor kulüpleri için sürdürülebilir kaynaklar yeterli değildi. Ekonomik getirileri artırmak lazımdı. Faaliyet dışı gelirlerin önemini 2015 ila 2016'dan beri vurguladım. Birçoğunu o zamandan dizayn ettik. Bugünkü projelerin temeli 2014'e gidiyor. 2026'da seçim var, 2026 Mayıs ayında seçimimiz var, 3 seneden, 2 seneye indirdik seçim süresini. Ne kadar doğru yaptığımızı gördük. Diğer kulüpler de doğru olduğunu gördü ve bu süreyi indiriyorlar. Tesisleşme konusunda hedeflerim vardı. Bir kısmını yaptık. Galatasaray'ın faydasına olacak şeyin, projeleri başlatan kişinin koyduğu hedefleri bitirmesi olduğunu düşünüyorum.
Yönetimde değişim olacak mı? Dursun Özbek, Galatasaray'da yönetim değişikliği her zaman bu mümkün. Rakip takımlarda son 20 senede kaç tane yönetim gelmiş, kaç tane başkan değişmiş bir ona bakın. Bir de Galatasaray'a bakın. Galatasaray eleştirel bir camia. Başarısı da oradan geliyor. Gönlümden geçen Okan Hoca kariyerini Galatasaray'da tamamlayabilir. Okan Buruk, Galatasaray'da doğmuş. Galatasaray'a hizmet etmiş başarılı bir şekilde. Galatasaray'ın dinamiklerini çok iyi bilen biri burada yetiştiği için. Okan Hoca'nın Galatasaray'a çok yakışan bir antrenör olduğunu düşünüyorum. Ben onun abisi yaşındayım ve başkanıyım aynı zamanda. Her şeyde sevgi iklimi var. Son derece başarılı bir teknik adam. Galatasaray'a uzun yıllar hizmet edeceğini düşünüyorum. Onun kariyerini daha ileriye taşıyacak Galatasaray'dan daha büyük bir takım var mı, endişem var. Benim gönlümden geçen, Okan Buruk kariyerini Galatasaray'da tamamlayabilir. İnsanların Florya'ya bakış şekli farklı. Galatasaray'ın tarihinin Florya'da yazılmış olması çok önemliydi. İnsanların Florya'ya bakış şekli çok farklı. Florya'daki dönüşümü kurmak isterken şunu hayal ettim. Florya 50 sene önce yapılmış Türk futboluna hizmet etmek üzere Galatasaray'ın futbol yerleşkesini buraya getirdiği yer Florya projesi. Florya'da geri kalan 45 dönümlük arsanın Galatasaray'a kazandırılması, çünkü orada yapılacak projenin bütünsel yapısı itibarıyla Galatasaray'a muazzam bir finansal getiri sağlayacaktı. Yaptığımız çalışmada 45 dönümlük Florya arsasını Emlak Konut'tan satın aldık. O da zaten yapacağımız konut projesiydi ve bu projeyle Florya projesini hayata geçirdik. Aslantepe Vadisi projesi yüzme, salon sporları başka yerde, basketbol başka yerde, voleybol başka yerde. Bunların hepsinin bir yere toplanması, özellikle stadın bitişiğinde olması, Galatasaray'a yönetimi açısından hem de finansı boyutu itibariyle büyük destek verecek. O yüzden proje çok önemli. Sona yaklaştık, beklentimiz Mart-Nisan ayları gibi temel atmak ve projeyi başlatmak. Hedefimiz 1 milyon adet forma satmak, çok enteresan bir rakam. 2024 ila 2025 senesi dönemi itibariyle 4 milyon 700 bin adet ürün satmışız. Bunda forma var, şort var, aksesuarlar var. Bu sezonki hedefimiz de 1 milyon adet forma satmak. Mağazacılık gerçekten Galatasaray'ın iftihar edeceği önemli parçalarından bir tanesi. 200 ila 250 milyon dolar fonu kasasına koyacak Galatasaray'ın 550'ye yakın villası var.
İnşaat tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü rakamlarla hesap yapıldığı takdirde 19 milyar TL hasılat yapması gerekiyor. Gözüken 9 ila 10 milyon TL gibi bir harcaması olacak inşaatın. 200-250 milyon dolar arasında bir fonu Galatasaray'ın kasasına koyacak 2 sene içerisinde. Galatasaray Adası Milli Emlak'a giderek, geri kalan 4000 metrekarelik arsanın Galatasaray'ın kullanımına verilmesini istedim. Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu projeyi anlattım. Buradan ona büyük bir teşekkür gönderiyorum. Galatasaray Adası'nın diğer 4000 metrekaresini de Galatasaray'a verdiler. Galatasaray Adası'nın yeniden yapılması artık öyle bir hale geldi ki sadece üyelere hizmet veren ve herkesin çok beğendiği muhteşem bir mekan oldu. GALATASARAY'IN BAVRUPANIN içinde görmek istiyorlar. Bir davet aldık FIBA tarafından, onların merkezi Cenevre'de. Gittik oraya görüşmeye, tabi daha önce de bizi ziyarete geldiler. NBA, Avrupa'nın kurulacağını söylediler. Burada Galatasaray'ı da görmek istediklerini söylediler. Burada vurgulanması gereken en önemli şey bizi orada görmek istiyorlar. Bize ilettiklerine göre etkilendikleri iki konu var. En önemlisi, 2025'te Yenikapı'da yağmur altında 1 milyon Galatasaray taraftarıyla şampiyonluk kutlamamız. En önemli faktör bu taraftar aidiyeti. İkincisi de başlattığımız basketbol salonu projesi. Bu projeye de destek vereceklerini söyleyerek bu daveti yapıyorlar. Tek eksik KUPAMIZ. Eksik kupa tamamlanır mı? Hedefimiz o. Galatasaray'ın hedeflerinden biri de müzesinde eksik olan Şampiyonlar Ligi kupası. En memnun olacağım şey, Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmak. Derbi için açıklama: Fenerbahçe'nin de performansı arttı. Biz Kadıköy'e alıştık. Derbiden başarılı sonuç alacağımıza dair endişem yok. Son 3 ila 4 senedir iki takımın çekişmesi lige damga vurdu. Yine öyle güzel bir maç olacak. NHEYECANLANDI yumuşak G I M maç en heyecanla, kalbim çarpa çarpa seyrettiğim maç Liverpool maçı. Önemli bir takımla oynuyorsunuz. Galatasaray başkanıyım ama bir taraftar kimliğim de var. Maçın bittiği an, hayatımda en mutlu olduğum, en sevindiğim anlardan birisi oldu. Şampiyonlar Ligi dediğimiz zaman akla gelen takım Galatasaray, Şampiyonlar Ligi dediğiniz zaman Türkiye'de akla gelen takım Galatasaray. En çok oynamış, belirli bir seviyede başarı yakalamış. Galatasaray zaten UEFA'da şampiyon olmuş bir takım. Müzesindeki eksik Şampiyonlar Ligi kupası. Bütün çabamız Osimhen'in derbiye yetişmesi. Osimhen küçük bir sakatlık geçirdi ve ikinci devre oyundan çıktı.
Burada MRI çekildi ve kontrolleri yapıldı. Tahminen 2 hafta gibi bir nekahet dönemi olacak. Bütün çabamız Fenerbahçe maçına yetişmesi Osimhen'in. Doktorlarımız o yönde çalışmalarını yapıyor. Osimhen transferi 30 ila 40 milyon euro vererek yapacağımız transferde, Galatasaray'da göstereceği performansla ilgili bir şey söyleyebilir miyiz? Ben ve arkadaşlarım dedik ki, Osimhen bildiğimiz bir futbolcu. Bu oyuncunun her şeyini biliyoruz. Biz Osimhen'i transfer edersek Galatasaray bu işten karlı çıkar dedik. Yaşı ve gösterdiği performans itibariyle de her an Galatasaray'dan başka bir kulübe transferi gerçekleşebilecek biri. Bütün bu parametreler bizim Osimhen kararımızı pozitif etkiledi. Galatasaray'ın geldiği finansal yapıda bu transferi mümkün kılmıştır. Icardi'nin sözleşmesi Icardi sakatlık dönemini atlattı, eski performansını da yakalamak için çok yoğun bir çaba üstünde. Sözleşme konusuna da gelince bugünün işi değil. Önümüzde devre arasına kadar olan bir periyod var. Takımdaki bütün oyuncuların bu manada talepleri olabilir. Bunu bir kişiye münhasır yapamayız. Belirli bir süre içerisinde yapılacak şeyler. Bugün için erken. Devre arasına kadar zaman var. Icardi'nin sözleşmesi 2026'da bitiyor. Değerlendirmeyi o zaman hocamızla yapacağız. Barış Alper'e teklifler geldi, Barış'a teklifler geldi. Biz Şampiyonlar Ligi kadrosunu kurmuştuk. Barış da bu kadronun içindeki bir oyuncuydu. En önemli hedefim, Galatasaray'ın alışık olduğunu düzenin korunması, sadece noktasal 1 ila 2 transferle, kadroyu kuvvetlendirmek. Bu hedefe yürürken, başarılı olan kadronun içinden bir oyuncuyu satmak benim işime gelmek. Uğurcan Çakır transferi. Uğurcan benim sezon başlamadan evvel beğendiğim, Galatasaray'ın kalesinin bir gün Uğurcan'a teslim edilmesini düşünen kişiyim. Uğurcan'ın transferiyle ilgili sanki şöyle bir algı var, sanki son gün bu işinin peşine düşmüşüz gibi bir algı var. Transfer başladığı günden beri Trabzonspor ile konuşuyorduk. Uğurcan, Türk futbolunun önemli bireylerinden bir tanesi. Ayrıca Galatasaray'da Türk oyuncu yabancı oyuncu sayısını da etkileyen bir transfer. Galatasaray'a uzun yıllar hizmet edecek, ileride de Galatasaray kaptanı olacak bir oyuncu.